Pınar da öyle, Pınar da öyle. Bak Serkan hemen nasıl geldi bak.
Bana parmak.
Ben aynı karaya girmek Gel gel gidelim.
Bak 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 bak. Abi.
Gel aynı karaya girelim.
Abi.
Aynı karaya gel.
İşte Abi işte 250 günlük
Yürü git. Git git. Hadi yürü git ya. Ben sen aynı yere girmek Yürü git.
Çek elini.
200
Fiziksel temasa girmeyeceksin.
Yürü git, yürü git.
Çek elini.
Olayı Olayı
Yanıma yaklaşma arkadaşım. Yanıma yaklaşma ya. Yanıma yaklaşma. Yürü git hadi.
Fiziksel temas yok.
Oğlum yürü git.
Çocuklar.
Ya yürü git.
Fiziksel temas yok.
Ya yürü git. Yürü git, yürü git.
Babanın bahçesi burası.
Yürü git, yürü git.
Fiziksel temas yok.
Yanıma yaklaşma oğlum.
Fiziksel temas yok.
Yanıma yaklaşma.
Öyle itemezsin.
Hadi yürü git. Yürü git.
İtemezsin öyle. Çek bacağını.
Hadi yürü git. Ya git yürü git.
Çek bacağını.
Yürü git oğlum.
Çek bacağını.
Yanıma gelen sensin. Yürü git.
Çek bacağını.
Yürü git.
Ben de aynı Çekilir misin?
Çocuk yürü git. Çocuk yürü git.
Öyle itmek falan yok Serkan.
Çocuk yürü git. Ya çocuk yürü git.
İtmek falan yok öyle.
Çocuk yürü git.
Hadi
Yanıma ilişen sensin. Ben senin arkadaşın mıyım?
Ben Tuncay'a benzemem ha.
Ya yürü git lan.
Ben Tuncay'a benzemem ha.
Sen benim arkadaşım mısın?
Ben Tuncay'a falan benzemem ha.
Elini çekin. Sen benim arkadaşım mısın? Bak bak bak. Sen benim arkadaşım mısın?
Sen beni nasıl itiyorsun?
Sen benim arkadaşım mısın?
Sen beni nasıl itiyorsun?
Ya sen benim arkadaşım mısın?
Sen beni nasıl itiyorsun?
Sen benim arkadaşım mısın?
Sen beni nasıl itiyorsun?
Sen benim arkadaşım mısın?
Sen beni niye itiyorsun?
Sen benim arkadaşım mısın?
Kaç yaşında adam değil misin sen?
Sen benim arkadaşım mısın?
Sen kaç yaşında adam değil misin?
Sen benim arkadaşım mısın?
Sen niye itiyorsun beni?
Sen benim arkadaşım mısın?
Fiziksel temas yok arkadaşım.
Sen benim arkadaşım mısın?
Fiziksel temas yok.
Sen benim arkadaşım mısın?
Fiziksel temas yok. Abi gel. Abi gel.
Sen benim arkadaşım mısın?
Fiziksel temas yok. Hadi.